Ve 25 numaralı formayı giyiyor Fernando Muslera.
İlk geldiği forma.
Hikaye bir Başakşehir maçında 25 numaralı Fernando Muslera formasıyla başlamıştı. Ve yine 25 numarayla bitiriyor Fernando Muslera bu hikayeyi. Muslera'nın oğlu Kaylaş yaptı anonsu. Fernando Muslera. Sadece bir kaleci değil, o Galatasaray tarihinin en unutulmaz isimlerinden biri. 14 yıl boyunca Galatasaray kalesini korudu. Bir nesil onunla büyüdü. Bir nesil sadece onu izledi. Her kurtarışı Galatasaray taraftarının yüreğine işledi. 19 kupa, sayısız anı ve bir ömür Galatasaray'la birlikte anılacak Fernando.